Lan
Onun bunun çok devletin bir zaman
dara düştüğü küçük bir tiyatro şovuyla başlamak istedim.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Half-Life. Çok fazla oyun seviyorum. Hepsi benim çocuklarım gibi. Ama Half-Life'a biraz tabi torpil gösterdiğim zamanlar oluyor. Şimdi diyorsun neden?
Ne neden?
Küçük Jado bunu oynardı ama hikayesinden bir bok anlamazdı.
Abi ben anlamadım.
Oysa bu oyunun harika bir hikayesi varmış.
Consequences.
Bu video hmm, diyeceksiniz izlerken. Half-Life sizce nasıl bir oyun? Şöyle bir oyun.
G-Man.
Macera, çanta, çantanın içinde ne var? Bilmem. G-Man resim çantası. Levi, tren. Neden? Öngörülemeyen sonuçlar.
Black Mesa ve Gordon Freeman.
Maceraya hazırsanız başlayalım. Bu oyunun menüsü bile
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System.
Black Mesa araştırma tesisindeyiz. Burası New Mexico'da bulunan büyük bir tesis.
Attendance of the Black Mesa Research Facility personnel.
Aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Şimdi internet kafede yarım saatlik masa açtırdığınızı düşünün.
forty-seven A M. Current topside temperature ninety.
Böyle bir oyunun zaten başlangıcı on dakika. İnternet kafede zordu bunu oynamak. Asla böyle bir risk alınamazdı.
Asla asla.
O yüzden sadece multiplayer.
one.
Oyunu eve yüklediğimde direkt hikayesine girmiştim.
This train is security train.
iki bin on birdeki Jado oynadı ama hiçbir şey anlamamıştı.
If you have not yet submitted high security branch of the transit system
Ben var ya küçükken şu pencereden atlayıp buralarda geziyordum lan. Atlama kalktı mı acaba ki?
Nasıl yapacağız?
Hatta ben bu treni baga sokuyordum, bekletiyordum. Aha bekletiyorum bak. Oğlum nasıl oluyor? Hadi sene sersem, yürüsene.
Bunun nesi komik sersem?
within the Black Mesa Transit
Ama sıkıcı yolculuklarda her zaman güzel manzaralar vardır.
You look lonely. I can fix that.
Max Half-Life manzarası.
And await first
Oo. Oğlum ben burayı tanıyorum.
Öyle mi?
Oğlum burası Crazy Tank haritası. Ben benzettim.
until assistance arrives.
Siz benzettiniz mi? Yok. Gordon Freeman.
Well,
Karakterimizin ismi Gordon Freeman. İlk günden işe geç kalan teorik fizikçi Gordon, daha doğrusu Levi King, Black Mesa'daki görevi araştırma görevlisi.
Görev yeri olağanüstü maddeler laboratuvar. Laboratuvar.
remember,
Oğlum bu oyunu oynadıktan sonra ben çok bilim adamı olasım geliyor ya bu oyunu oynayınca.
immediate
Git oğlum, öyle şey mi olur lan?
openings are available.
Keşke bilim adamı olsaydım. Keşke sen olsaydın. Enge engelliyi kandırmayın kardeşim.
Facility
Koskoca Black Mesa'da engelli mi var?
Black
Aslında burada düşünsenize Hakan Yar gizli bilim adamı.
biohazard.
Checkup is grounds for immediate.
Seni aşağılık!
Sen kimsin lan?
If you feel exposed to radioactive or other hazardous materials.
Çantaya bakın çant.
G-Man. Gerçek adı bilinmiyor. İnsan mı bilinmiyor. Kime hizmet ettiği bilinmiyor. Çantasında ne var bilinmiyor. Kim bu çantalı adam?
Kim lan bu? Kim lan? Bu adamın tamı tamına yirmi yedi santim, abartmıyorum, yirmi yedi santim çantası olduğu söyleniyor. Geldik abi, geldik. Koş lan!
Koş lan amına kodumun sürapesi.
Morning, Mister Freeman. Looks like you're running late.
Çok konuşma, ananı.
İlk iş gününden geç kalmış. Bilim adamı olsam bu benim ya, yüzde yüz yani. Hoba. Hoba. Sanki kim gelecek oğlum bu kadar üst düzey güvenliğe? Gel bir çay çek.
Catch me later, I'll buy you a beer.
Tamam, başka zaman o zaman.
Sağ ol, teşekkürler, hayırlı işler. Evet, uğrayacağım inşallah bir çayını içmeye.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Bay Freeman. Size birkaç ileteceğim mesaj vardı ama bilgisayarım çöktü. Aynı tas, aynı hamam anlayacağınız. Ayrıca deney odasında birkaç sıkıntı oldu ama sanırım giderdiler. Bana tembih ettiler, koruyucu kıyafetini giyer giymez doğru git oraya.
Oğlum bana kaş göz sallama. Buranın ağası da paşası.
Bu koğuşun ağası da paşası da bizde oğlum artık.
Neredesin oğlum yarım saattir lan?
Ee,
O lanet olası çiğ köfteleri kim yedi?
Yarım saattir bizi bekliyor. Koskoca laboratuvar, labo, labot. No smoking area. Parası neyse öderiz.
Beyefendi, sigara içmek yasak.
Neyse parası veririz.
Bir tane bounty.
Beleş diye bokunu çıkartma dostum.
Oo, bunlar beleş mi? Canını yerim bak hele o zaman.
Ne canını sen bari senin.
Ay yapacağın işi sikti.
No, o. Aa, bizim yer. Oğlum bizim bir çocuğumuz varmış herhalde. Abi şuradaki sıçanları var ya. Her zaman çok merak ederdim. Gerçekten sıçıyorlar mı? Biri sıçarken bir de rahatsız etmek çok güzel bir şey değil mi ya?
Hayır.
Delikten görme ihtimalimiz var mı acaba şu delikten? Aha. Oğlum bir şeyler yapıyor lan.
Bu garip.
İşine bak.
Sen adam mısın ya?
Ah, it's good to see you.
Bana mı dedi lan o? Damn. Ne canın mı çekti? Yürü çakal. Oğlum ben var ya deli bani yaparım ya, dur lan.
Baba asansöre gerek yok ya, biz asansör... Ben asansör tamircisi olmak istemiyorum.
Arkadaşlar ben asansörcü olmak istiyorum. Asansör tamircisi olmak.
Aleykümselam Gordon. Seni görmek güzel.
Teşekkürler. Aç lan kapıyı. Selamünaleyküm beyler.
Antikütle odasına geldik. Bu yer deneyin yapılacağı yer. Deneyde kullanılacak o örnek şu ana kadar kullanılan en özel ve en değişken örnek. Bilin bakalım bu örneği kim getirmiş? Çantalı adam.
Oo, Gordon Yavşa geldin mi? Örneği az önce gönderdik biz de.
Gücü yüz beşe çıkardık. Biraz götümüzü başımızı oynattık ama bu bize daha iyi olacaktır.
Ben de yapmayın şunu.
Neyse göt baş sallamayalım. Haydi deney odasına git.
O bir şeyler var. Yetkili bir abi olsa şurada diyeceğim ki bu işte bir terslik var. Terslikte bir işlik var. Ya bir ortamda bir tedirginlik yok mu sizce de? Bak. Bir sıkıntı olacak. Kıyamet öncesi sessizlik bu.
Evet haklısın.
Sence de bir sıkıntı yok mu abi? Sen ateist misin?
Sen ateist misin?
Geldik abi. Bunların duruşa bak.
Ee, bugün birazcık farklı bir şeyler yapacağız Gordon.
Evet ama iyi bir sebepten dolayı bizim için inanılmaz bir fırsat. Gördüğüm en saf örnek.
Ve en dengesizi.
Sıradan yöntemimizi yaptığımız sürece hiçbir şey olmaz.
Bunu nasıl söylesem? Gerçi bir rezonans çağlayanı senaryosu çok zor bir ihtimal.
Gordon'a böyle şeyler anlatmana gerek yok. O bir profesyonel, işini temiz yapar. Yöneticiye ters gitmeyecek dedik, öyle olacak.
Ah doğrusun. Gordon sana güveniyoruz dostum. O götüne güveniyorum.
Ya boşu kes de içeri alalım hadi Gordon'u.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bana koyduklarım o kadar mesaimiz var.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Böyle bazen damağında bir tat kalır, tamam mı? Keşke daha fazla olsaydı dersin ya. Bizim bu videoda böyle. Diğer bölüm görüşürüz.